But don't touch my radio. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde sizlere genel olarak Bitcoin analizini yapacağız ve Bitcoin ile alakalı şu an ne oluyor, batıyor muyuz, İyice ayı sezonuna mı giriyoruz, yoksa bu inişler ve çıkışlar geçici mi? Genel olarak kendi fikirlerimi bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen bakalım. İlk öncelikle arkadaşlar Bitcoin market cap, yani toplam bütün kripto paraların market hacmi üç trilyon dolara kadar çıkmıştı. An itibariyle iki buçuk trilyon civarlarında geziyor. Yani bu oldukça büyük bir rakamın düşmesi anlamına geliyor. Kripto paralardaki hacimlerin yavaş yavaş azaldığını da görüyoruz. Onun dışında Bitcoin özeline girip bakarsak Bitcoin altmış yedi bin altmış sekiz bin civarlarına kadar gelmişti. Şöyle bir, bir aylık grafiğe baktığımız zaman evet arkadaşlar bakın burada görüyorsunuz altmış sekiz bin hatta altmış dokuz bin zorlamış. Bunu da tam tamına on beş gün önce yapmış. Yani ayın onunda yapmış. Şimdi iki hafta içerisinde altmış dokuz binden elli beş bine geldik. on dört bin dolarlık bir düşüş oldu. Ve gitgide de düşüyor. Bakın elli dörtlere düştü. Ee, bu düşüş nereye kadar devam edecek? Böyle gidecek mi? Yoksa çıkacak mı? Herkesin merak ettiği sorulardan biri bu. Fakat arkadaşlar yani şuradaki şu kısmı görüyorsanız eğer bakın elli dört elli üç diyor. Burası zaten en büyük destek noktalarından bir tanesiydi ve Bitcoin'in bu destek noktasına geri gelip sekeceği düşünülüyordu. An itibariyle tam o noktalara gelmiş bulunmakta. Eğer ki arkadaşlar buradaki bu support yani destek seviyesini hızlı bir şekilde aşağı doğru kırarsa daha da fazla gidebilir. kırk yedilere kadar düşebilir. Fakat e, benim şahsi görüşüm buradan böyle bir e, sıçrama yapıp tekrar altmış binlere doğru gideceğidir. Tabii bunu tamamen genel olarak kendim e, piyasanın koşullarına bağlıyorum. Ve piyasada arkadaşlar henüz ayının geleceğini düşünmüyorum. Bence ayı daha bu şekilde gelmeyecek. Çünkü çok aşırı yükselmeler vesaire henüz görmedik. Onun dışında şöyle gelin bir hemen R S I'ına bakalım. Bitcoin şu an R S I seviyeleri ne alemde? R S I seviyesi nedir arkadaşlar derseniz R S I şöyle bir şey. Bakın burada yetmiş yazar. Burada da otuz yazar. R S I şunu der arkadaşlar. Eğer şuradaki bu grafik otuzun altında ise yani şuralardaysa Bitcoin varını yoğunu sat al demek anlamına geliyor. Yani o kadar ucuz ki bunu kesinlikle gözü kapalı alabilirsin anlamına geliyor. Fakat buradaki bu grafik yetmişin üzerine çıkarsa da Bitcoin haddinden fazla değerlendi. Buralardan bir satış yiyebilir. Buralardan bir düşüş görebilir anlamına geliyor. Bakın zaten bunun en büyük örneklerini burada görüyorsunuz. Burada Bitcoin altmış yedi altmış sekiz bin dolarlarına kadar geldi. Sonra buradan satış yedi. Sonra bu yetmişe çok yaklaşmış buralarda. Yine satış yedi gibi gibi. Bu yani bütün tarih boyunca hep böyledir. Ve bakın buralarda yani şurada mesela on dokuz Mayıs tarihini görüyorsunuz. on dokuz Mayıs'ta Bitcoin en düşük seviyelerine kadar gelmişti. otuz beş bin civarlarına falan gelmişti. Ve burada diyorlardı ki alın, yani bu seviyeden alın, herhangi bir sıkıntı olmayacak. Ve buralardan bu R S I'lara dikkat ederek alan insanlar da çok güzel karlar elde etti. E, R S I'nin böyle bir özelliği var. Gelin bir de şeyine bakalım. Bollinger Bandlarına.
Bollinger Bandlarına girip baktığımız zaman arkadaşlar şu an ne alemdeyiz bir bakalım. Evet, yani şu an en alt seviyeye gelmiş bulunmakta. Dediğim gibi şuralardan bir tepki yiyeceğini düşünüyorum. Çünkü e, üst seviye, orta seviye ve alt seviye var. Genellikle bu alt çizgiye değdiği zaman tepki yiyip yukarı çıkar. Üst çizgiye değdiği zaman tepki yiyip aşağı iner. Genel olarak sistem hep bu şekildedir. Tabi bazen çok ekstrem durumlar oluyor. Bu tarz analizlerimi mesela çok işe yaramadığını da görüyoruz. Bunlar sadece bizlere belli başlı ufak fikirler verir arkadaşlar. Hiç kimse ama hiç kimse Bitcoin'in şu kadar olacağını, bu kadar olacağını net olarak tahmin edemez. Bunların hepsi tamamen insanların kendi kişisel görüşleridir. An itibariyle şöyle gelin bir de piyasaya bakalım. Ne olmuş ne bitmiş diye. Ee, şöyle yirmi dört saatte en çok düşenlere girip baktığımızda işte kripto, Oasis, Loopring, Mana bayağı güzel düşmüş. Harmony vesaire de düşmüş arkadaşlar. Avalanche da yüz yirmi yüz otuzlara kadar çıkmıştı. O da yine düşmüş yüz yedilere. Onun dışında beni en çok dikkatimi çeken Pancake. Yani bu coin arkadaşlar şu an B N B ile kıyasladığımızda bunun ortalama sizlere şöyle söyleyeyim on yedi on sekiz dolar olması gerekirken şu an on iki dolar civarında. Bana aşırı derecede ucuz geliyor. Ya bu projeyle alakalı kötü bir bilgi var ve herkes bunu dumplıyor ya da burada anlamlandıramadığım bir şey var. Çünkü bu projenin bu kadar ucuz olmaması gerekiyor. Yani Binance Smart Chain ağının en iyi projesi bu diyebiliriz. O derece. Onun dışında Near'ın da çok fazla düştüğünü görüyoruz. Near on bir on iki dolar civarlarındayken şu an sekiz dolar civarlarında görünüyor. Genel olarak piyasada böyle bir düşüş var arkadaşlar. Peki arkadaşlar bu tarz durumlarda ne yapmamız gerekiyor? Yani piyasa bir anda yerle bir oldu. Biz ne yapmamız gerekiyor? Benim sizlere her zaman söylediğim bir şey var arkadaşlar. Nakit bulundurun elinizde ve bunları her zaman da koruyun. Örnek veriyorum on bin dolarınız mı var? En az üç bin dolar, dört bin dolar nakitte dursun. Yani o para her zaman nakitte durması gerekiyor. Çünkü arkadaşlar piyasalar işte belli değil. Her an her şey olabiliyor. İki gün önce yüz bin dolar olacak diye beklediğimiz Bitcoin bir anda elli bine düşebiliyor. Ve bu piyasalarda bizim elimizdeki nakitler bizi kurtarabilecek şeyler. Bu ne demek istiyorum? Örnek veriyorum. Siz gittiniz Solana aldınız. Solana'yı iki yüz yirmi dolardan aldınız değil mi? Şimdi fiyatı düşmüş yüz seksen dokuza. Siz arkadaşlar şuralardan aldınız iki yüz yirmilerden vesaire diyelim. Sonra yüz seksene düştü. Ah dediniz, ben zarar ettim. Bunu engellemek için maliyet ortalamanızı düşürmeniz gerekiyor. Yani bu ne demek? Siz on tane iki yüz yirmiden Solana aldınız. Maliyet ortalamanız iki yüz yirmi dolar. Eğer bunun yanına on tane de yüz seksen dolardan alırsanız bu sefer maliyetiniz ikisinin ortalaması olacak ve işte iki yüz dolar civarlarında bir şey gelecek. Bu yüzden e, maliyet ortalaması, bunlara İngilizce'de Dollar Cost Averaging diyorlar. D C A. E, bu bütün yatırım stratejilerin arasındaki en çok bilinen, en çok uygulanan yöntemlerden biridir. Bir yatırımı, bir projeyi, bir coin'i yüksekten aldınız. Daha sonra o coin düştü. İyi bir yatırımcının yapması gereken şey, eğer yaptığınız yatırıma güveniyorsanız ve yaptığınız yatırımın yükseleceğini düşünüyorsanız onu düşükten de almak ve böylelikle maliyet ortalamanızı daha aşağı çekmek. Genel olarak bütün stratejilerde böyle yaparlar ve bu strateji arkadaşlar yüzde doksan ihtimalle işe yarar. Şimdi ilerleyen zamanlarda ne olacak henüz bilmiyorum fakat şöyle bir şey var. Biliyorsunuz bu Bitcoin'in ani düşüşleri ve ani çıkışları genellikle vadeli işlem yapan insanlar için en çok zararlı ya da karlı oluyor. Örnek veriyorum, Bitcoin'e short girmiş, yani Bitcoin'in düşeceğine dair iddiaya giren insanlar şu an çılgınlar gibi paralar kazandı. Tam tersi Bitcoin'in yükseleceğine dair paralarını koyan insanların hepsi de paralarını kaybettiler. Böyle de bir sıkıntı var ve bunlar küçük miktarlar değil arkadaşlar. Bazen milyarlarca dolar para böyle bir saat içerisinde puf olup gidiyor. O yüzden biz de kendimizi korumalıyız dediğim gibi her zaman. Eğer iyi projelere yatırım yapıyorsanız, yani beni çok eğer iyi projelere yatırım yapıyorsanız arkadaşlar sizleri bu tarz düşüşler vesaire çok korkutmaması gerekiyor. Sizi çok panik ettirmemesi gerekiyor. Yani gidip ne bileyim hiç bilmediğiniz bir projeye girerseniz ve o proje bir anda yüzde seksen doksan düşerse evet orada korkun. Zaten o yani belli ne olacağı. Fakat ne bileyim siz gittiniz burada Ethereum'a yaptınız, Solana'ya yaptınız, ne bileyim Polkadot, işte Avalanche'a girdiniz. Buradaki projeler arkadaşlar evet şu an piyasa düşerken düşer ama çıktığında da çıkar. Yani iyi projeler oldukları için bunlara herhangi bir şekilde sizleri çok kısa vadede korkutacak şeyleri yok. O yüzden panik yapıp satmayın, zararını satmayın arkadaşlar. Elinizde Ethereum varsa ve Ethereum'u siz dört bin beş yüz dolardan aldıysanız Ethereum dört bin dolara düştü diye gidip dört bin dolardan satmayın. Yani bekleyin. Ha, bu bekleme süresi ne olur? Bazen bir gün sürer, bazen bir ay sürer, bazen bir yıl sürer. Ama eninde sonunda arkadaşlar bu proje yine kendi değerine ulaşacaktır. E, diğer projeler, diğer iyi projeler için de aynı şekilde arkadaşlar. Bu yani top yüzdeki çoğu coin aslında öyledir diyebiliriz. O yüzden sizlere tavsiyem e, panik yapmayın bu tarz durumlarda. Her zaman elinizde nakit bulundurun ve e, dollar cost averaging yani maliyet ortalamanızı düşürmeye çalışın. Bunların hepsini yaptığınız zaman arkadaşlar bu tarz böyle çalkantılı günlerde sizler de en azından e, çok sizler arkadaşlar bir şekilde kar elde etmeye çalışabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi bu fiyatlar genellikle insanlara fırsatlar da veriyor. Hani bugün Black Friday diyorlar hatta. Amerika'nın şu an Şükran Günü olayı var arkadaşlar biliyorsunuz. O yüzden insanlar bütün paralarını vesaire çekiyorlar piyasadan. İşte harcamalar yapıyorlar, oraya gidiyorlar, buraya gidiyorlar vesaire. Bu tarz şeyler oluyor. Bu yıllardır olan bir şey. Her Şükran Günü'nde genellikle girin bakın. Böyle düşüşler vesaire oluyor. O yüzden beni çok açıkçası korkutmuyor. Sizler de arkadaşlar e, araştırmalarınızı yapın ve dediğim gibi panik yapmayın. Zararla satış yapmayın. Bugünkü videomuz genel olarak böyleydi arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.